Merhaba Bey. Gördüğünüz gibi ben şu anda sizin ofisinizdeyim. Ee, siz bu videoyu izlerken ben çoktan bu şirketten istifa etmiş olacağım. O yüzden artık aramızdaki resmiyeti de kaldırabiliriz. Mesela ben size böyle Bey yerine şirketteki bu sizin takma adınız olan Kolpa diye artık hitap edebilirim. Ben üç senedir bu şirkette çalışıyorum. Her şeyi yapıyorum. Ve ben dün toplantıya sadece iki dakika geciktim diye siz benim ağzıma toplantıda beni aşağıladınız, rezil ettiniz herkesin önünde çocuk gibi ve bu artık bardağı taşıran son damla oldu. Ve ben o yüzden bu videoyu çekiyorum ki bütün şirket görsün siz ne kadar ucuz, ne kadar ikiyüzlü, ne kadar <laughs> bir adamsınız. Ulan altınızda son model arabanız var. Kolunuzda saatleriniz, gittiğiniz yerler, her şey mükemmel. Emine ablanın çocuğu hastalanıyor. Biz ona kendi aramızda para topluyoruz. Kemal abi, çaycı Kemal abi bile para veriyor. Siz elinizi cebinize atmıyorsunuz. Ben bunu anlam veremiyorum. Kendi ekibin senin yedi yirmi dört bu şirkette çalışırken, bu ofiste çalışırken senin beşi bir gece bu ofiste olduğunda haber görülmedi yani. Ben görmedim en azından. Şöyle söyleyebilirim. Ve ben sana bir grafik hazırladım bunun için. Yok efendim ben Popkop'ta takılıyorum. Ceren Popkop'tan çık artık. Ceren Facebook'ta takılıyorsun bilmem ne. Al, al sana grafik. İki saat sen yemek yiyorsun. iki saat gazete okuyorsun. Bir saat Facebook'ta, bir saat de Popkop'ta takılıyorsun. Sonra neymiş efendim? Ceren Popkop'ta takılıyormuş. Ve ben bu grafiği herkes görsün diye ofisin her yerine astım. Şimdi bu böyle bana emirler yağdırmak senin bu laptopun var ya, bu güzelim laptopun. Ceren'cim git onu al, git onu getir bilmem ne falan. Al, al sana, al. Anladın mı? Al. İşte bu benim sana istifa mektubum canım. Bunu böyle yaparsın, bakarsın. Ve dersin ki bir Ceren vardı. Bizim şirkette çalışıyor. Benim laptopumu kırdı. Herif.